Evet dostlar, şimdi Tufan abi sağ olsun seramik kaplama yaptı motora.
Ha, jet quartz ama onu da söyle.
Şu an çekiyor zaten şu an.
Jet quartz. Ha, jet quartz yaptım.
Jet Quartz.
Şu. Yani öyle piyasada 100 liralık olan seramikten değil.
Evet abi.
Herkes internetten fiyatına baksın. Bu orijinal distribütörden alınan üründür.
Evet abi.
Malzemeleri de çek arkadaşlar, şaka yapmadığımızı anlasın.
Evet aynen. <laughs> Doğru abi.
Heh. Şakasına iş yapmıyoruz. Malına güven veren, malını seven buyursun gelsin.
Dostlar makina işte bir gün Tufan abide kaldı. Yani jantlar vesaire ayrıntıları görüyorsunuz komple zaten. Ya bütün grenajlar. Depoyu 5 kez yedirmiş seramiği.
Ha, yarım şey yaptığımızı da söyle ama.
Ha, yarım şişe bu, evet.
Ha, yarım şey yaptık bu motora.
Bu tam şişe değil, yarım şişe. Ama makina şu an yaldır yaldır. Süper olmuş ya.
Zincirini de çek, zincirini de görsünler. Çantalarını da çek, çanta boyadığımı da söyle.
Aynen. Evet aynen. <laughs> Zincirler de burada. Pırıl pırıl olmuş. Çantaları da takıp çekeyim abi.
Ha, çantalarını da çek, deri boyasıyla boyadığımı söyle.
Tamam abi, zaten duyuyorlar seni şu anda. Çantaları da Tufan abi deri boyasıyla boyamış. Eline sağlık. Çok güzel olmuş. Bunlar bayağı bir yağmurdan aşınmıştı. Ya durum bayağı kötüydü çantalarda. Şu an gayet güzel olmuş. Yaldır yaldır.
Koltuğunu da çek.
Aynen, koltuk da burada.
Koltukta renk atmaları vardı, onların hepsini aldım.
Vallahi Tufan abi eline sağlık ya. Şöyle son bir kez daha göstereyim. Sonra çantalı çekeriz.
Sen bir de bunu güneşte gör, güneşte.
Şöyle jantlar. Ya benim jantlar nikelajlı değil. O yüzden eski biraz. Nikelaj yaptıramadım jantlara. En son gelinen hal bu. Abi makina süper olmuş ya. Vallahi süper olmuş. Eline sağlık. Süper. Abicim Tufan abimiz de burada. Ustamız. <laughs> Sağ olsun.
<laughs> Bu da çırak, çırağı da çek.
Aynen, çırağımız Demir de burada.
Demir, selam verir misin? Aynen, selam ver oğlum.
<laughs>
Aynen. Korkmayın, adam yemiyorum de. Ben de motorcuyum de. <laughs>
Şimdi birazdan çantaları takacağım. Çantalarla da çekeriz. Onu da koyarız. Evet dostlar, şu anda videonun devamını çekiyorum. Yani kendi otoparkıma geldim. Motoru bıraktım.
Şu an motor seramik kaplamalı. Sağ olsun. Ustam çok güzel kaplamış. Yani makine abi yaldır yaldır parlıyor zaten. Ve hani orada bütün denemeleri yaptık yani. Üzerine su döktük vesaire. Abi direkt kayıp gidiyor su. Ve hani tuz ruhu dahi dökse bu boyanın üstüne tutunmayacağını söylüyor, iddia ediyor. Hatta istiyorsan yapalım dedi de ben tabii hayır dedim. Abi makineyi sağ olsun çok güzel temizlemiş. Sonra da üstüne seramiğini atmış. En ince ayrıntıya kadar, yani en ince ayrıntıya kadar pırıl pırıl temizlemiş. Zaten ben şimdi bu koruma demiri yeni nikelaj yaptırdım. Sisi barımız yeni. Eski videolara bakarsanız görürsünüz zaten. Makine şu anda böyle yaldır yaldır parlıyor. Sıfır gibi olmuş makine. Vallahi ustamın eline sağlık. Çok güzel olmuş. Şu an makinede leke yok. Ve yıkarken de büyük kolaylık bu yani. Yıkadığım zaman çok fazla uğraşmama gerek kalmayacak. Çünkü su üzerinden akıp gittiği için yani bezle silsem de yeterli olacak. Çantaları da boyamış sağ olsun. Yeniden boyamış. Bunlar hep yağmurdan rengi atmıştı bunların. Bu çantaların. Ben çünkü çok yağmurda çıkarttım makineyi. Mesela bu koltukların rengi atmıştı. Yine boyamış sağ olsun. Pırıl pırıl yapmış. Mesela depoya 5 kat seramik vurmuş. Motorun belirli yerlerine, büyük parçalara 5 kat seramik vurmuş. Valla makine 10 numara olmuş ya. Çok memnun kaldım. Yani Tufan abinin numarasını yorumlarda paylaşacağım. Yeri Mecidiyeköy'de. Kendisi gayet profesyonel bir şekilde çalışıyor. Ama bir gün motor onda kalıyor. Haberiniz olsun. Hani sabahtan başlıyor abi. Bir gün motoru temizliyor. Yani motoru ayırıyor bir gününü. Makine şu anda 10 numara ve seramikli. Mesela burada rüzgardan dolayı böyle elime şeyler gelirdi benim. Bak şu an yok. Hani böyle pütür pütür o rüzgarın tozu toprağa yapıştığı zaman, tam anlatamadım da buraya yapışıyor hani istemsiz olarak. Onlar falan hep gitmiş ya. Makine abi mükemmel olmuş ya. Vallahi Tufan abimin eline ayağına sağlık. Yani çok güzel. Benim jantlar nikelaj yaptırmadım ben daha. O yüzden maalesef jantları unuttum ya daha doğrusu. Cidden unuttum. Yani en ince ayrıntıya kadar, son deliğe kadar girmiş yani. Her yeri pırıl pırıl temizlemiş. Sağ olsun.
Vallahi Tufan abicim eline sağlık, teşekkürler. Çok sağ ol. Şimdi ben egzozu da açtırdım motorun. Egzozumuz bu, yeni egzozumuz. Bunda da Prestij Motor'a teşekkürler yani, sağ olsun. Bayağı uğraştı Suat abi benimle. Zamanını ayırdı. Ki Suat abiden randevu almak kolay değildir yani. Sağ olsun bana zamanını ayırdı. Egzozumu da değiştirdik. Ayarları da yaptık. Şimdi size bir hadi sesi dinleteyim. Ondan sonra da abi iftar geldi zaten. İftara gideyim ben de. Çünkü ilk videoyu da ekleyeceğim. Hani eski sesle bu son sesi bir şey yapalım, görelim. Ha, bu yeni sesi, motorun yeni sesi bu abi. Ya şimdi motorun yeni sesini size ben dinletmek isterdim ama maalesef otopark izin vermiyor. Çok gürültü yaptığı için. Çünkü anlaşmamız öyle otoparkla. Hatta çıkarken bile elimle çıkarıyorum, dışarıda çalıştırıyorum motoru. Bir ara müsait olursam motorun yeni sesini de önceki videoyla edit yaparım. Karşılaştırmayı siz yaparsınız. Veya izin alabilirsem aşağı depoda yaparım otoparkın. Çünkü abi egzoz değiştikten sonra otoparktakiler rica etti. Şikayet geliyormuş. Şeyi durdurduk. Artık içeride çalıştırmayı durdurduk maalesef. Şimdi bu kadar. Valla motoru başladım, bitirdim. Ha, sisi barı da göstereyim. Sisi barı da Berlin Motor yaptı. Sağ olsunlar. Berlin Motor'da Tarık Usta yaptı. Bir tek plaka değişecek şimdi. Plakayı değiştirmem gerekiyor. Böyle muayeneden geçmez çünkü. Yani şu an motor bitti abi. Ve artık motor satılık. İlanlarda görürsünüz zaten. Sahibinden.com'da ilanlarda görürsünüz. Görüşmek üzere.